Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Yeni bir derste birlikteliğimizi devam ediyoruz ki Rabbim bu birlikteliği ifade ve istifade noktasında cümlemiz hakkında hayırlara vesile eylesin inşallah. Dersimiz cenazeye dairdi. Yani bir Müslümanın bir Müslümana karşı ahirete intikal etmiş, son nefesini vermiş olan bir Müslümana karşı en son olarak yapması gereken vazifeler. Bundan önceki bölümde, yani geçen hafta kişi vefat etmek üzereyken, son nefeslerini vermek üzereyken ki sekeratül mevt diye tabir ettiğimiz ölüm sarhoşluğundayken yanındakilerin ona karşı davranışları, hareketleri ve nasıl bir vazifeleri üstlenmelerinin gerekliliğinden bahsetmiştik. Ve ruhunu teslim ettikten sonra yine yapılması gerekenler ve bunun yıkanması için hazırlanması ve yıkanma ameliyatının icra edilmesi. Bu gibi meselelere temas edilmiş. Dikkat edilmesi gereken sünnetler nelerdir, müstahaplar nelerdir, burada nasıl bir yol izlenmelidir? Bu konular detaylı bir şekilde anlatılmış idi. Nasip olursa bugünkü dersimizde tekfinül meyyit, yani yıkamış olduğumuz bu cenazenin, meyyitin kefenlenmesi ve kefenlendikten sonra namazının kılınması ve bundan sonra da defin işleminin yapılması ve böylece dünyanın son durağı, ahiretin de ilk durağı olan kabir alemi için bir başlangıcın oluşumu. Bu konulara nasip olursa temas edilecek ve böylece inşallah bu meseleleri de okumaya devam edeceğiz. Şimdi tekfinül meyyit, meyyitin kefenlenmesi. Burada kefenlenmede erkek ve kadın ayrımına gideceğiz. Erkek için gerekli olan kefen parçaları nelerdir? Bayan için, kadın için gerekli olan kefen kumaşı nelerdir? Bunlardan bahsedilecek ve bunların uygulanma şekli nasıl olacak? Bunlardan anlatıyor.
Ve sünnetu en yukeffene er-raculu fe selâsete esvabin izarin ve kamisin ve lifafetin. Erkek için sünnet üzere kefen üç parça kefen kumaşından oluyor. Birincisi izar, ikincisi kamis, üçüncüsü lifafe. Nedir bunlar? Kamis, öncelikle bunu ele almakta fayda var. Çünkü meyyitin tenine temas eden ilk kefen bezi kamistir. Türkçedeki karşılığı gömlektir. Bildiğimiz manasında kişinin işte omuzlarının üzerinden beri gelecek şekilde ayaklarını da örtecek tarzda ön ve arkadan başını orta tarafından girdirip ve göğüs tarafı da yarık olmak suretiyle gömlek şeklinde, yani günümüzde bir entari gibi de diyebiliriz. Bu tarzda mevta üzerinde sergilediğimiz, koyduğumuz kefendir. Ve bu ilk kefenin ismine de kamis derler, gömlek derler. Tabi bunun normal entareden farkı nedir? Bir, bunda kol yoktur, kol yenleri yoktur. Sağ ve sol tarafı dikişli değildir, yaka yoktur. Hani günümüz ifadesiyle V yaka diye tabir ediliyor. Tamamıyla kumaşın orta tarafı başın geçirileceği şekilde kesilir ve dar olmasın diye göğse gelecek olan tarafta yırtılır ve böylece bu mevtanın üzerine giydirilir. Tabi cenazeyle iştigal eden gassallerin bu konuda çok pratikleri vardır. Bunu çok rahat bir şekilde mevtayı fazla hareket ettirmeden çok basit bir şekilde tekniğini bilerek bunu yapabiliyorlar. Tabi meselenin ilmini bilmek ayrı bir şey, pratiğini bilmek ayrı bir şeydir. Pratik noktasında onlardan bu noktada istifade edilebilir. Bu şekilde mevtanın üzerine giydirilen ve bedenine ilk temas eden kefen kumaşına kamis derler. Bunun üzerine izar diye tabir ettiğimiz ikinci kat bir kefen kumaşı vardır ki bu izar mevtanın başından ayağına kadar olan bölümünü örter. Ancak bunun örtmesi normal bildiğimiz düz bir çarşafın içine mevtanın konulması ve sol tarafını kapatıp sağ tarafı da üzere gelecek şekilde başından ayağına kadar örtmesi şeklinde değerlendiriliyor. Ve buna da izar ifadesi kullanılıyor. Aslında izar canlılara nispetle, yani hani rida ve izar diye ifade edilebilir. Özellikle hac bahsinde bu çok çok konuşulan bir terimdir. Peştemal diye çevirisini yapacağımız kişinin göbeğin altından beri bağlayıp da veya göbeğinden beri bağlayıp da diz kapağı arasını sarmış olduğu peştemala derler.
Ama tabii bu mevta için bu şekilde değil. Mevta için vücudunun tamamını kaplayacağı bir peştemal ama uzun bir peştemaldir. Dediğimiz gibi kafasından ayağına kadar olan bölümü kaplayacaktır. Son olarak da lifafe vardır. Bu lifafe nedir? Lifafe izardan daha uzun. Yine mevta içine giriyor ve sağlı ve sollu bir şekilde kapanıyor. Ancak uç tarafları başını da içine alacak kadar uzun, ayaklarını da içine alacak kadar uzun oluyor. Yani o zaman 3 kat bir elbiseden bahsediyoruz. 3 kat kumaştan bahsediyoruz. Mevtaya kamisini, gömleğini giydirdikten sonra üzerine birinci kat kefeni, izarı bağlıyoruz ve onun üzerine de üçüncü kat olan lifafeyi bağlıyoruz ve bu şekilde üç parça kumaşla kefenlenmesi erkek için sünnet üzere bir kefen oluyor. Bu kefenin kumaşı noktasında ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesi üzerine اِذَا كَفَّنَ أَحَدُكُمْ أَخَاهُ فَلْيُحْسِنْ كَفَنَهُ. Biriniz din kardeşinin kefenini yaptığında, onu kefenlediğinde kefenini güzel yapsın, düzgün yapsın ifadesi burada kefenü misil diye ifade edilen fukahaca bu kimsenin hali hayatta cuma günleri, bayram günleri, özel günleri giymiş olduğu elbise kalitesinde, yani burada çok abartılı bir kaliteli kumaş kullanılmaz, çok paspal bir kumaş da kullanılmaz. O kişinin dünya hayatındaki durumuna göre orta halli bir kumaş kefeni seçilir ve bu şekilde bir kefenleme işlemi gerçekleşir. Zaten günümüzde kefen kumaşları genelde standart olarak üretiliyor. Yani çarşaf kumaşı olarak. Burada mevtanın maddi durumu çok fazla da göz önünde tutulmuyor. Çünkü bunun birçoğunu belediyeler karşılıyor, kamu hizmetleri karşılıyor. Normal şartlarda böyle bir kefen beziyle kişi erkek kefenlenir ve bunun üç parça olması sünnettir. Ama fein iktasaru ala sevbeyn, iki parça kumaşla iktifa edilse de caze, bu da geçerli olur. Buna da kefenü kifayi ifadesi kullanılır. O zaman kefenlemedeki kefen adedi, yani kumaş adedinin 3 olması sünnet, 3'ten aşağı olarak 2 olması kifaye, caiz ama mekruh değil. 2'den aşağı olması, yani tek parça bir kumaşa sarılması ise herhangi bir ihtiyaç olmadan, herhangi bir mecburiyet olmadan yapılması mekruhtur. Ama tabii bu kerahat daha önceden de ifade ettiğimiz üzere mevta için değil, onu o şekilde kefenleyen oradaki Müslümanlar içindir. Yani burada bahsettiğimiz işte sünneti şöyledir, müstahabı şöyledir, kifayeti böyledir şeklindeki ifadelerimiz dediğimiz gibi mevtaya tahallük eden bir mesele değil. Tamamıyla mevtaya bu muameleyi yapacak olan etrafındaki insanlara tahallük eden bir konudur.
Dolayısıyla kefenlemede demek ki sünnet olan miktar 3 parça olması, kifaye olması da 2 parçadır. Bundan daha aşağısıyla iktifa edilmesi ise mekruhtur. Ancak bir zaruret söz konusu olursa, yokluk gibi, işte kefen kumaşının bulunmaması gibi, ki asr-ı saadete baktığımız zaman birçok sahabe için bu şekildeydi. Hatta üzerlerine örtecek kefenin başını örttükleri zaman ayağının açık kalması, ayağını örttükleri zaman başının açık kalması şeklinde kaynaklarımızda var olduğunu da görmekteyiz. Böyle bir durum olursa bu müstesna. Ama böyle bir durum olmaksızın kefenlenmede mevtayı güzel bir görüntüsü de alabilmek adına 3 parça kumaştan kefenlenmesi sünnettir. Peki nasıl bu yapılacak? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Feyda eradu, kişiler, orada bulunan Müslümanlar yıkamış oldukları mevtayı kefenlemek istediklerinde leffe ellifafete aley, öncelikle lifafe diye tabir ettiğimiz başı ve ayağını da içine alacak şekilde büyük olan ve kefenin en büyük parçası, en uzun parçası olan birinci parçayı sararlar. Yani mevta üzerine sararlar. Tabi bunu nasıl sararlar? İbtede'u bil canibil eyser, önce sol taraftan başlarlar. Yani sol taraf önce kapanır. Fe elkavhu, sonra o sol taraf üzerine atılır aleyhi, yani mevta üzerine atılır. O şekilde söyleyelim. Simme bil eymen, sonra sağ tarafta sol tarafın üzerine gelecek şekilde mevtayı kefenleme işlemi başlar. Burada aslında hali hayatta da olduğu üzere normalde Müslümanın dikkat etmesi gereken durumlardan bir tanesi, gerek işte gömlek gerek cübbe emsali kılık kıyafetlerde sağ tarafın sol taraf üzerine gelmesi, sol tarafın sağ taraf üzerine değil de sağ tarafın sol taraf üzerine gelmesi şeklinde bir ameliyeden bahsedilir. Burada da o lifafe diye tabir ettiğimiz en üst kefenin en üst, en uzun olan parçasını önce solu kapatıp sonra da sağ üzerine kapatılmak suretiyle bu şekilde kefenlenir. Tabi bu son merhaleden bahsediliyor. Bunun öncesinde dediğimiz gibi öncelikli olarak gömleği giydirilir. Gömlekten sonra işte izar diye tabir ettiğimiz başıyla ayaklarını kaplayacak ikinci kat kefen kumaşına sarılır. Onun da üzerine lifafe sarılır. Ancak lifafe sarıldıktan sonra o uzun olduğundan dolayı fein khâfu en yenteşirel kefene an, eğer açılmasından korkulursa defin esnasında işte onun kaldırılması, tabuttan çıkartılması, konulurken eğilmesi, bükülmesi gibi bir takım durumlardan dolayı kefenin açılma riski olabilir. Böyle bir endişe Yaşıyorlarsa akaduhu, onu bağlarlar ki günümüzdeki uygulamada bu kabildendir. İşte bel tarafından bağlanır, baş ucu tarafından bağlanır, bir de ayakları tarafından bağlanır ve böylece kefenin açılması da engellenmiş olur. Bu dediğimiz gibi erkeğin kefenlenmesi. Peki bir bayan nasıl kefenlenecek? Bayan için kefen bezleri kaç parçadır? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Ve tükeffenu el mer'etu fi hamseti esvab, sünnet üzere bir bayanın kefenlenmesi 5 parça kumaş ile oluyor. Bir izar ki bu erkekte de var idi, bundan bahsetmiştik. Yani başıyla ayakları arasını örtecek bir bez parçası, çarşaf, kumaş ve kamis, ikincisi gömlek ki bu da aslında erkekte vardı. Yani başını içine geçireceğimiz ve boyundan aşağı ayaklarına kadar örten, ön ve arka tarafını örten ancak kenarları dikişlenmemiş, birbirlerine eklenmemiş olan kamis gömlek ki erkeklerde olduğu gibi buraya kadar aynı ama ve himar, üçüncüsü başörtü ki bu erkeklerden bir farkı. Bu başörtüsü ise yüzünü ve saçlarını kapatması için. Bir de ve hırkatin dördüncü parça ise hırka, bir bez parçası ki bu bez parçası ki yurbatu biha sediyaha, bayanın göğüslerinin bağlanması, göğüslerinin farklı nahoş bir görüntü almaması, onları bir arada tutabilmek adına bu şekilde bir bez parçası, bir bez hırka ki bununla alakalı genişlik noktasında da kadının göğüslerinden göbek olan bölgesine kadar olmasından bahsedilir. Bazı kaynaklarda kıyıl olarak ifade edilse de diz kapaklarına kadar, yani göğüs hizasından diz kapaklarına kadar olan bir bölgeyi kaplayacak şekilde bir bez parçası ki buna da hırka ifadesi kullanılır. Bir de ve lifafetin en son ise yine erkeklerde olduğu gibi lifafe. Şimdi baktığımız zaman toplam 5 parça kumaş oluyor. Birincisi kamis yani gömlek, ikincisi hımar yani başörtü, üçüncüsü izar yani başıyla ayaklarını örtecek kefenin ikinci büyük parçası. Üçüncüsü hırka diye tabir edilen göğüslerini örtecek bir bez parçası, göğüs ile göbek arasını kapatacak. Ve sonuncusu ise lifafe, tepeden tırnağa tamamıyla örtüp bir de fazlalığı olan ve kefenin en dış tarafında olan kefenin son parçası. Bu 5 parçayla kefenlenmesi de kadın için sünnet olan kefenlenmedir. Yani erkeklerde kefen sayısı miktar olarak 3'tür. Kadınlarda, bayanlarda ise kefen sayısı miktar olarak 5'tir. Erkeklerden farkı yani fazlalık bir başörtü olması, bir de hırka diye tabir ettiğimiz göğüslerine bağlamış olduğu kefen bezi olmasıdır.
Peki fein iktasaru ala selâsete esvab. Hani erkekler açısından 3 sünnettir ama 2 ile iktifa edilmesi de kifaye yoluyla olur demiştik ya, mekruh olmamakla beraber. Bayan içinde iktifa edeceğimiz bir miktar var mıdır? Evet vardır. Bayan içinde 3 parçanın olması da kefeni kifaye olarak karşımıza çıkar. Yani sünnet olan 5 parça, 5 parça ama 3 parça da olsa bu da kifaye yoluyla kefenlenmiş olur. Tabi bu 3 parça ne olacaktır? Yani neleri burada eleyeceğiz 5 parça içinde? İzar her halükarda olması gerekir. Yani çünkü izar dediğimiz gibi başıyla ayaklarının tamamını kapatan kefenin en büyük ikinci parçası. Başörtü bayan için yine olmalıdır. Yani çünkü bayanın erkeklerden ayıran en büyük özel unsur da saçının ve yüzünün kapatılması. Ve lifafe üçüncü parça ki bu da kefenin en büyük parçasıdır ki bu da itirazı olmayan yapılması gereken bir kefenlenme. Bu kadarlıkta iktifa edilse de caze, bu da caiz olur. Kerahat olmaksızın caiz olur ve buna da kefenül kifaye ifadesi kullanılır bayanlar için. Ama bu üç parçadan daha aşağı doğru indirecek olursak, yani iki parça veya tek parça bir kefen bezine de mevtayı sarmamız, bayanlar için konuşacak olursak, eğer bir mecburiyet yoksa, bir zaruret yoksa, keyfi bir uygulama olarak bu yapılırsa kefenleyenler açısından bunda da kerahat vardır. Bu mekruhtur. Ama yine altını çizerek ifade ediyoruz. Buradaki kerahat ya da sünnet mevta hakkında değil. Bu ameliyeyi yapacak olan Müslümanlar hakkındadır. Onlara bu tahallük edecek. O zaman baktığımız zaman demek ki erkekte sünnet üzere kefen 3 parça kefen kumaşı, bayanda sünnet üzere kefen 5 parça kefen kumaşıdır. Peki bayanın kefenlenmesi şekil olarak nasıl olacak? Erkeği biraz önce bahsetmiştik. Bayanı nasıl kefenleyeceğiz? Tabi burada bayanı kefenleyecek olanlar elbette bayanlardır. Erkeği kefenleyecek olanlar da elbette erkeklerdir. Peki bayanın kefenlenmesinde ve yekûne el hımaru fevkal kamis tahtel lifafe. Tabi burada ibarenin tertibi biraz anlatım noktasında takdim tehirler var. Yani diyor ki başörtü mevtaya giydirilen gömleğin üstünde olacak ama onun üzerine örtülecek olan lifafenin de altında olacaktır. Yani başörtü aslında kamis ile lifafe arasında kalacaktır diyor. Bunu isterseniz şöyle tasavvur edebiliriz. Öncelikli olarak kamis, yani vücuduna, tenine ilk temas eden kefen bezi, orta tarafı yırtıp başının geçebileceği bir yer, göğüs tarafı yırtılıyor rahat bir şekilde başı geçsin diye. Önü ayaklarına kadar kapatıyor, arka taraf ayaklarına kadar kapatıyor, sağ ve sol tarafı ise birbirlerine iliklenmiyor, bağlanmıyor, iliştirilmiyor. Bu şekilde birinci kefen bezi kamis, erkekte olduğu gibi.
Daha sonradan bayanlar için bahsediyoruz. Hımar, başörtü. Başörtüyü şu andaki uygulamaya baktığımız zaman bildiğimiz hali hayatında nasıl ki bir başörtü üçgen hali alıp da arka tarafından beri omuzlarını da kapatacak şekilde, başını ve saçını da kapatacak şekilde örtülüyorsa aynı şekilde yapılıyor. Yani kamisin üzerine, gömleğin üzerine örtülüyor. Sadece normal gündelik başörtüden farklı olarak ön tarafı biraz daha aşağı doğru sarkıtılıyor. Onunla da yüzü bir nebze kapanmış oluyor. Yani yüzünü örtüyor. Kitaplarımızda başörtüyle alakalı yüzünü örter şeklinde ifade kullanılıyor. Ama şu andaki güncel uygulamaya baktığımız zaman başörtüden daha fazla izar ile yüzünü örtüyorlar. Yani başörtü gündelik hayatta kullandığı gibi omuzlarının üzerine sarkacak bir şekilde saçını tamamıyla kapatan, alnını kapatan, tabiri caizse çarşafta olduğu gibi ve yüzünün de kenarlarını kapatmak suretiyle bu şekilde mevtaya, yani meyyiteye, bayan olan, kadın olan cenazenin başörtüsü takılır. Şimdi gömlek söyledik, üzerine başörtüsünü söyledik. Üçüncü merhalede izar. İzar neydi? İzar kefendeki parçaların ikinci en büyük olan parçası. En birincisi lifafedir büyüklükte, ikincisi izardır. Yani başından ayağına kadar tamamını kaplayacak bir şekilde izar da buna konulur. Ki bu da tıpkı erkekte olduğu gibi önce sol tarafı, daha sonradan sağ tarafı üstüne konulur. Böylece sağ solun üzerine gelmiş olur. Hali hayatta yapılması gerektiği gibi. Bunu yaptıktan sonra dördüncü parça olan hırka, yani bir bez parçası. Bu da göğüslerini bağlamamız için, göğüslerini sarmamız için göğüs ile göbek arası bazı kaynaklarda diz kapağına kadar da uzayabileceğinden bahsediliyor. Ama günümüzdeki uygulama bu kadar uzun değil de daha fazla göğüs ile göbek arasındaki olan bir bölüme serilen üçüncü bir kefen parçasıdır. Dördüncü kefen kumaşıdır. Bu yapılır. Bundan sonra en dış kefen diye tabir ettiğimiz artık mevtanın tamamını alan, tamamını kaplayan, hatta başından artan, ayaklarından da artmak suretiyle olan lifafe, yani en büyük kefenin bezine sarılır ve böylece bu mevta kefenlenmiş olur. Yine açılmasından endişe ediliyorsa ki özellikle bayan cenazelerinde bu daha da dikkat edilmelidir. Keza bayan cenazelerinin kabre defnedilme esnasında da dikkat edilmesi gerekir. Çünkü kabre konulurken tabuttan çıkartılması, onu koyarken işte vücut hatlarının belirlenmesi gibi durumlar söz konusu olacağı için yabancı olan kimselerin o kabir etrafından uzaklaştırılması ya da kabir üzerine büyük bir çarşaf gerilerek mevtayı oraya koyarken gözlerden uzak olması, yani yakınlarının, mahremlerinin onu kabre koyması, bu şekilde bir ameliyeden bahsedilir.
Dolayısıyla bu lifafede hakeza erkekte olduğu gibi baş tarafından, ayak tarafından, bir de bel tarafından bağlanır ve böylece açılmasından da endişe edilmiş olmaz. İşte ifadede de o yüzden diyor ki ve yekûne el hımaru fevkal kamis, başörtü kamisin üzerinde, tahtel lifafe, lifafenin altında olur. Ve yüc'alu şa'ruha ala sadriha. Peki saçları nasıl olacak? Yani kadının, bayanın saçları erkekler gibi değildir, uzundur. Her ne kadar günümüzde bazen uzun saçlı erkekler dahi olsa ama mahrem olması, yani kapatılması, settedilmesi gerektiği için bayanın saçları iki parçaya ayrılır. Sağ ve sol tarafından göğsü üzerine, kamisinin üst tarafına, iç tarafına değil, yani tenine temas edecek şeklinde değil, gömleği giydirildikten sonra gömleğinin üzerine ve başörtünün altına girecek şekilde sağ ve sol tarafına doğru saçları uzatılacak. Bu şekilde hem de görünüm olarak da yakınları onu son anını, son görüşünü dünya gözüyle son defa görmesinde de güzel bir çehre olarak da onlara gözükmesi. Bu şekilde yapılır. Peki hani mevtayı kefenleyeceğiz ama işte bayanın saçı veyahut da erkeğin sakalı, bunları taramak, işte veyahut da tırnaklarını kesmek, uzamış olanları böyle bir ameliyede bulunur mu? Veya sakallarını düzeltmek. Diyor ki وَلَا يُسَرَّعُ شَعْرُ الْمَيِّتِ, meyyitin saçları taranmaz. وَلَا لِحْيَتُهُ, sakalları da taranmaz. Olduğu gibi bırakılır. Nasılsa elimizle düzeltebildiğimiz kadar düzeltiriz. وَلَا يُقَصُّ زُفْرُهُ, tırnakları velev ki uzamış dahi olsa artık kısaltılmaz. وَلَا يُقَصُ شَعْرُهُ, saçlarında da herhangi bir kısaltma ameliyesi bulunmaz. Olduğu gibi. Çünkü mevtadan eğer biz bir cüzü alacak olursak o cüzü de defnetmemiz gerekeceği için zaten defin olacak, zaten o toprağa verilecektir. Bunun bir manası olmayacağından dolayı o hali üzerine nasılsa o şekilde bırakılır. Ve tücemmiru el ekfanu kable en yudrace fiha vitren. Tabi bu kefenlenme, yani erkek için 3 parça kefen kumaşı, bayan için 5 parça kefen kumaşından bahsediyoruz. Bu kefenlenme işlemi yapılmadan önce tek sayı olarak kefenin kokulanmasından bahsediliyor. Buhur yakılmasından bahsediliyor ki bunu geçen dersimizde konuşmuştuk. 3 cenazeye dair 3 yerde, 3 mevzide kokulanılması, koku yakılması, buhur yakılması müstahap olduğundan bahsedilir. Birincisi ruhunu teslim ettiği anda oradaki odada güzel bir kokunun ortaya yayılması için kokunun yakılması. İkincisi yıkama anı, çünkü nahoş olan kokular olabilir, bunların bastırılması. Üçüncüsü ise kefenlenme, ki kefenlendiği zamanda da güzel bir koku olsun. Ki bununla alakalı işte Kafur ve emsali bazı kokuların sürülmesi, yine günümüzde işte ut tarzında bazı kokuların kefenine sürülmesinden bahsedilir. Tabi burada çok abartıya gitmek de doğru değildir. Normal bir şekilde güzel bir tek sayı tarzında bir koku yapılır ve böylece kefenlenme ameliyesi bitmiş olur. Tabi mevta kefenlendi ama daha vazife bitmedi. Namazı kılınacaktır, defin yapılacaktır. Sırası bunlarla alakalıdır. Tabi namaz öncesinde yakınlarının onu yıkanmış olduğu halde görmek isteyebilir. Bunda bir mahsur var mıdır? Bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Yeter ki mahrem ve namahremlik meselesine dikkat edilsin. Yabancı olan kimseler bayan cenazeleriyle alakalı gösterilmesin. Ama mahremi olan, yakınlar olan kimse cenazeye bakabilirler. İşte cenazeye tutabilir miyim? İşte annemdi, kardeşimdi, evladımdı, onu öpebilir miyim gibi suallerle karşılaşabiliyoruz. Bunda da herhangi bir mahsur lazım gelmez. Feryat etmeksizin, isyan etmeksizin, acımızı kalbimize gömmek suretiyle Mevla Teala Hazretlerinin vermiş olduğu bu hükme rızamızı da ortaya koyarak bu gibi ameliyelerde bulunmamızda da herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir. Peki namaz kılma noktasında imamette, yani namazı kıldıracaktaki sıralama nasıl olacak? Nasip olursa şimdi bundan bahsedecek ama bu kadarlıkta bugünlük iktifa edelim. İnşallah önümüzdeki günlerde buradan sonrasına devam ederiz. Cenaze namazını kıldırmada en layık olan, mukaddem olan kimdir? Cenaze namazı iki kere kılınabilir mi yoksa bir kere mi kılınmalıdır? Gıyabi cenaze namazı var mıdır? Veyahut da cenaze namazı kılınmadan defin gerçekleştikten sonra kabir üzerine namaz, yani definden sonra namaz kılınır mı kılınmaz mı? Bu gibi meseleleri nasip olursa ileride okuyacağız. Bugünlük bu kadarla iktifa edelim. Rabbim okuduklarımızı anlamayı nasip eylesin. Anladıklarımızı da etrafımıza anlatmak suretiyle anlatabilmeyi nasip eylesin. Ve burada özellikle cenazeye dair olan şu muamelelerle muhatap olduğumuzda Rabbimizin huzuruna gidecek ameli, yani yüzümüz olacak ameli salihlerle beraber huzura ulaşabilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yine bu vesileyle Rabbim ölmüşlerimize rahmet eylesin, makamlarını âli eylesin, kabirlerini cennet bahçesi eylesin. Bizler de o haliyle hallendiğimizde arkamızdan hayırla yad edecek eşler, dostlar, nesiller, talebeler bırakabilmeyi nasip eylesin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.